Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha. Amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Ala Resulina Muhammedin salavat. on dokuzuncu Lem'a İktisat Risalesi. Mevzunun başında Üstadımız bir ayet-i kerimeyi zikrediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrebu ve la tusrifu. Sadakallahul azim. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Bazen ifade has olur. Belli bir yere bakar ama mana am olur. Umuma bakıyor. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz aslında ifadesi. Giyiniz ama israf etmeyiniz. Kullanınız ama israf etmeyiniz. Mesela bütün bunların hepsine bakabilecek özelliğe sahip. İfade hastır. Belli bir yere güya bakıyor ama mana ve ders umumidir. Burada yedinci nükteden okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci nükte, İsraf hırsı intac eder. İsraf hırsı netice verir. Hırs üç neticeyi verir. Birincisi kanaatsizliktir. Bakın. İsraf hırsı netice veriyor. Hırs ise üç tane neticeyi veriyor. Birincisi kanaatsizlik. Demek ki israf bizi nereye götürüyor? Kanaatsizliğe. Yani elimizdeki şeylerle yetinmemeye götürüyor. Elindeki şeylerle yetinmeyen bir insan belli bir zaman sonra ne olur? Okuyalım. Şevk kalmaz çalışmaya. Bir gün iki gün çalışır bırakır işi. Şekva eder, şikayet eder. Başkalarının malına her zaman tamah ile bakar. Kolay yoldan para kazanmanın yollarını arama başlar. Meşru, gayrimeşru, helal, haram demeden. Bakın. Birincisi kanaatsizliktir. Kanaatsizlik ise sa'ye, çalışmaya şevki kırar. Şükür yerine şekva ettirir. Bu adam şükretmez, elindeki nimetleri görmez, ne yapar? Devamlı şekva eder. Yani nedir? Bu adamın diyelim Cenab-ı Hak ona merde namerde el uzatmayacak şekilde bir kazanç nasip etmiş. Az olabilir, fazla olabilir. Bazen fazla olur, bereketsiz olur, az gibi gelir. Bazen az olur, bereketli olur, fazla gibi gelir yani. O yine bizim elimizde, bizim itikadımıza bakıyor. Bakın ne yaptı şimdi? Kanaatsizlik ise sa'ye, çalışmaya şevki kırar, şükür yerine şekva ettirir, şikayet ettirir, kendi elindekini az görür, tembelliğe atar.
Ve meşru, helal, az malı terk edip, meşru, helal, az malı terk edip gayrimeşru, külfetsiz bir malı arar. Külfetsiz derken piyangodan tutun, kumardan tutun, spor totodan tutun, at yarışlarından tutun, hırsızlıktan tutun, ondan sonra rüşvetten tutun, ne deseniz. Bütün bunlara tevessül etmeye başlıyor. Yeter ki gelsin. Günde sekiz saat, dokuz saat çalışmak adama çok gelir. Bu kadar çalışmaya bu kadar para da azdır der. Meşru işi bırakır. Gayrimeşru, külfetsiz, az gayretle çok para kazandıracak işlere tevessül etmeye başlar. Maalesef bir şey söyleyeceğim. Bunu teyit eder misiniz, etmez misiniz? Ben bilmem. Şu anda sanayici arkadaşlarımızın çoğundan benim işittiğim şu ifade var. Hocam Orta Asya'dan gelenler olmasaydı, Suriye'den gelen kardeşler olmasaydı, Afgan kardeşlerimiz olmasaydı Türkiye'de sanayi batardı. İnsanımızı çalıştıramıyoruz. Adam asgari ücreti az görüyor. E peki ne yapıyorsun? Daha mı güzel bir iş buldun? Hayır. Ne yapıyorsun? Evde oturuyorum, pinekliyorum, kahveden kahveye dolaşıyorum. Oldu mu şimdi? Çözüm mü bu yani? Ya. Evet. Ve o yolda izzetini belki haysiyetini feda eder. Bu ifadeler ağırdır ha. İzzetin kırılması ne demek? Bir insanın insanlıktan istifa etmesi demektir. İzzetini belki haysiyetini kaybeder. Burada bir haşiye düşmüş. Tam bugünü anlatıyor ha. bin dokuz yüz otuz beşli yıllarda yazılmış bir eserdir bu İktisat Risalesi. Tam bugün bakın. İktisatsızlık yüzünden, iktisatsızlık yüzünden, israf yüzünden müstehlikler çoğalır. Tüketiciler çoğalır. Müstahsiller azalır, üreticiler azalır. Adamın köyde elli dönümlük yeri var. elli dönüm yeri var. Adam geliyor bir yerde, misal diyorum, haşa o mesleği küçümsediğim için değil, tarif için söyleyeceğiz. Kapıcılığa, ondan sonra küçük bir işe, şunun bunun hizmetine koşmaya talip oluyor. Herkes öyle yaptığında, ülkede üretim düştüğünde al sana enflasyon. Mal az çünkü. İthal mal geldiğinde al sana pahalılık. Gayrimüslim insanlarda, insafsız vefasız insanlarda bir anda birilerden emir geldiği vakit, bir yerlerden birilerinden emir geldiği vakit, o da mal satmama başladı mı al sana kıtlık. Al sana malsızlık. Mal yok yani. İmkan yok yani.
Bütün bunlar birbirleriyle irtibatlı. Birkaç tane tavuğu olacak adamın, birkaç tane ineği olacak adamın, az gibi görünüyorsa da bunlar kümülatif olarak düşündüğümüzde ülkeyi kurtaracak aslında bunlardır yani. Yani. Evet. Müstahsiller azalır, üreticiler. Herkes gözünü hükümet kapısına diker. Ya nasıl yapalım da bir tane aracı bulsak da bizi bir devlet işine bir alsa. Ne yapacaksın devlet işinde? Ya ne verirlerse yaparız. Adam kapıcılık yapacak. Köydeki kendi adeta amirliğini, kendi kendine olan amirliği, ağalığı bırakacak, gidecek. Tarif için söylüyorum yani, haşa bu mesleği küçümsediğim için değil. Şunun bunun affedersin hizmetlerine bakacak. Aldığı da birkaç kuruş. Bu da yetmeyeceğinden dolayı ondan sonra da şekva üstüne şekva. Aslında global olarak düşündüğümüzde, yani toplu olarak meseleye baktığımızda çok acınacak bir durumdayız şu anda. Ya. Oysa birkaç tane ineği olan bir adam şu anda ondan çok daha fazla kazanabiliyor. Niye? Orada rahat kazanç var arkadaşlar. Nasılsa maaşım sabittir. Maaşım garantidir. Bizi şu anda helakete götüren budur. Devam ediyorum. O vakit hayat içtimaiyenin, toplum hayatının medarı, sebebi, direği olan sanat bir, ticaret iki, ziraat üç, tenakus eder, azalır. Yani kendi kendine ürünü yeten dünyada birkaç tane ülkeden birisi olan Türkiye'mizde artık ürün yetmiyorsa, şu ülkenin toprakları bize artık bereketini sunmuyorsa bizim ona olan vefasızlığımızdandır. Şu ülkeyi şu anda ayakta tutan memur değildir. Ayakta tutan ticaret ehlidir. Ticareti bırakıyorum, gidip birisinin emrinde çalışıyorum. Devletin küçük bir mesleğinde ya da küçük bir vazifesinde iş yapmaya. Bunun için de belki elli tane adam, elli tane kapıyı vurma ihtiyacı hissediyorum. Çalma ihtiyacı hissediyorum. Ya ne olursun beni şu işe al diye. Ne olursun çocuğumu vazifeye al diye. Arkadaşlar, sanat, ticaret, ziraat tenakus etti mi o ülkenin ruhuna artık Fatihalar okumaya başlarız. Ve şu anda ülkemiz ayakta duruyorsa yine Allah razı olsun çok böyle gayretli olan sanayicilerin şeyindendir. Ehli ticaret olan insanların gayretindendir. Eğer geriye doğru gidiyorsa kendi toprağını, kendi hayvancılık mesleğini, ziraatını, ticaretini bırakıp birilerinin emrine girme gibi bir ihtiyaç hisseden ve o mesleklere talip olan insanlardandır. Şu bu ifade şu anda sosyologların ciddi manada analiz etmesi gereken, ondan sonra bunu tahlil etmesi gereken muazzam bir cümledir.
Bakın. O millet de böyle yapan bir millet, gözünü hükümet kapısına diken bir millet, üretimi bırakıp ondan sonra tüketiciliğe talip olan bir millet tedenni edip gerileyip sükut eder. Biter yani. Tedenni ediyor, sükut ediyor. Ve fakir düşer arkadaşlar. Bu bize tanıdık geldi mi? Geldi. Evet. Elhasıl israf kanaatsizliği intaç eder. İsraf kanaatsizliği netice verir. Kanaatsizlik ise çalışmanın şevkini kırar. Artık adam çalışmak istemez. Tembelliğe atar. Ne yapar bu adam? Artık kahvehaneleri şurayı burayı doldurmaya, orayı mesken etmeye başlar. Hayatından şekva kapısını açar. Hep şikayet. Az kazanıyorum, yetmiyor. Ya zengin bir adama bile sorsanız sürünüyoruz diyor ya. Nasıl bir dünya ya? Ahmet abi hakikaten ha. Ya kardeşim sen nasıl sürünüyorsun? Adam yüz milyonu hedeflemiş, seksen milyon kazanınca isyan ediyor, şekva ediyor yani. Niye? Onun hedefinde misal diyorum iki yüz milyon kazanan adam var da kendisi onun yanında çok gariban bir vaziyete düşmüş. Bakış açımızı değiştirmedikçe, Kur'anileştirmedikçe, sünnete uygun yapmadıkça hep sürünecek bu millet, zengin bile olsa zahiren. Görünüşte zengin, ruhen fakirdir bu millet o zaman. Ama kanaat sahibi olursa zahiren ona ancak yetecek kadar bir imkanı var ama ruhen zengindir. Ya maddeten belki dünyanın en fakir adamıdır diyor. Fakat maneviyat aleminin sultanı. Bediüzzaman Hazretleri Bardla'ya sürgüne gittiği vakitte ilk olarak Burdur'a gönderiyorlar. Ve Burdur'da o zaman aşiret reisleri de onunla beraber sürgüne gönderilmiş. Aşiret reisleri. Ve bunlar çok zengin oldukları halde bizim doğulu olan kardeşler daha iyi bilir. İyi malları vardır, mülkleri vardır, malları, ondan sonra hayvanları vardır. Gelmişler, ondan sonra diyorlar ki ya Molla Said meşhur da burada. Koca Bediüzzaman. E bu zaten hiçbir geliri imkanı yok. Biz ona zekatlarımızı verelim ta ki kimseye el açıp yüz suyu dökmesin. Aslında niyet çok güzel. Değil mi? Diyorlar ki Seyda diyorlar sana zekatımızı getirdik. Hayır diyor, ben sizden daha zenginim diyor. Ben sizden daha zenginim. Çünkü kanaate alışmışım, iktisada alışmışım benim. İki sene sonra diyor bana zekatlarını kabul ettirmeye çalışanların çoğu diyor borçlandılar diyor. İsraf yüzünden.
Ama elhamdülillah diyor, benim o az param bana yetti, hala var, yüz suyumu döktürtmedi. Niye? Devletin verdiği günlük yarım ekmek tayinat var, bana yeter diyor. Bitti. İmkanım yoksa ben gidip de misal diyorum, lokantalarda şurada burada niye kebap yiyeyim imkanım yoksa? Arkadaşlar iki kere iki dört. Enteresan. Sabah bir kardeşimiz anlattı burada şu anda. Yani bir telefon markası on iki bin liradan sekiz bin liraya inmiş diye bakıyorsunuz ki fevkalade bir sıra var şeyde kuyrukta ya. Nasıl fakirsin o zaman sen? Nasıl sürünüyorsun sen? Sen bunu almazsan telefonun şu anda çalışacak durumda değil mi? Çalışacak durumda. Niye peki buna talip oluyorsun? Al sana enflasyonu artıran sensin. Fakirliği getiren sensin. Çoluk çocuğunun rızkını kesip de ihtiyaç malı olmayan bir şeye, bir teknolojiye gidip ne yapıyorsun? Yatırıyorsun. Hadi teknolojiyle ilgilenen, bunu meslek halinde çalışan bir adam, onunla para kazanacak bir adama bir şey diyecek halimiz yok. Ama sırf keyfine, belki yüzde doksan da kullanmıyorsa günah değil mi bunlar? Ya. Herkes kendisine bir öz eleştiri yapacak. Şu ekonomik krizde kimin ne hissesi varsa o hissesini bu manada dünyadayken tedavi etmeye çalışmazsa hem dünyada rezil hem ahirette de mesul olacaktır. Evet. Hayatından şekva kapısını açar, mütemadiyen şekva ettirir. Mütemadiyen, devamlı. Burada bir haşiye var bakın. Evet, hangi müsrif ile görüşsen, adam müsrif, şekvalar işleyeceksin. Ah, vah, mahvolduk, perişan olduk. Biz var ya, e, ne oldu ondan sonra? Vallahi artık bunların değişmesi lazım, şunların yıkılması lazım, şunların mahvolması. Kimse kendine bakmıyor ha. Ya. Kimse kendine bakmıyor ya. Arkadaşlar, bizden yaşlı olan abilerimiz var burada. Yani yamalı elbiseler, yamalı çoraplar, ondan sonra yamalı iç çamaşırları, bunları yıllarca giymişiz, kullanmışız arkadaşlar. Ya biz gidip de başkalarının bu manadaki ekonomik tuzağına düşmektense kendimize bir dönelim. Kendi elimizdeki imkanlarla bu manada yetinmeye çalışalım. Elimizde küçük bile para olsa onunla da zaruri şeylere şey yapalım. Göreceksin Allah'ın izniyle şu ekonomik problemler, şu ülkenin üzerinden bu bulutlar dağılıp gidecek yani. Yani çözüm sensin. Ya da işi düğümleştiren yine sensin. En fakir fakat kanaatkar bir adamla görüşsen şükür işiteceksin. Fakir ama kanaatkar. Biz elhamdülillah babalarımızdan onu gördük.
Elhamdülillah dedelerimizden gördük, şükürler olsun. Hakikaten eziyet çektiler. Hakikaten sıkıntı çektiler. Ama kazandığı az parayla elhamdülillah diyorlardı. Ve o para fevkalade yetiyordu arkadaşlar ya. Ahmet abi çok enteresan ya. Yetiyordu ya arkadaşlar ya. Ya. Şimdi bakıyorsun ki daha fazla kazanıyor adam. Şekva ettiğinden dolayı Allah da ondan alıyor bereketi. Bereket dediğin ne? Yani Allah bizim gözümüzle görmediğimiz, vicdanen, ruhen, aklen anladığımız ve hissettiğimiz maldaki arttırma. Bu da berekettir yani. İki kişilik yemekle üç kişi, beş kişi rahat bir şekilde doyabiliyor. Evet. Hem ihlası kırar, riya kapısını açar, hem izzetini kırar, dilencilik yolunu gösterir. Evet. Muhammed Yusuf Kandehlevi isminde bir zat var. Mübarek bir zat. Muhammed Yusuf Kandehlevi. Bu zat tebliğ cemaatini kuranın oğludur. Tebliğ cemaati var. Pakistan, Hindistan kaynağı, merkezli. O e, cemiyeti, cemaati kuran zatın oğlu. altmışlı yıllarda büyük bir ekonomik kriz yaşanıyor Hindistan'da ve gelip diyorlar ki efendim bu konuda bize ne tavsiye edersin? Enteresan değerlendirmeler yapıyor. Bunlar bazen ilhamdır ya. Allah'ın yanında eşya ve mal bir kefe, insanlar ise bir kefede durur gibidir. Eğer insanlar Allah'a kendini sevdirirlerse Allah onlara kıymet verir. Malın kıymetini, ondan sonra fiyatını, değerini düşürüyor. İnsanların kıymeti arttıkça. Malın kıymeti düşüyor. Eğer insanların kıymeti azalırsa Cenab-ı Hakk'ın yanında malın değeri yükselmeye başlıyor. Siz siz olun, Cenab-ı Hakk'ın yanında kıymetli olun, ağırlığınızı muhafaza edin, ta ki eşyanın fiyatı, değeri düşsün. Fesubhanallah. Bediüzzaman'ın yanında enflasyonun ne kıymeti var ya? Niye? Yarım ekmeklik bir şey var. Bitti abi. Ya. Diyeceksiniz ki ya biz nasıl yapacağız? Biz de insanız. Hani sen yarım ekmek misal diyorum değil de yanında birkaç tane zeytin de olsun, peynirin de olsun. Açık büfe şeyler var arkadaşlar. Yemeyeceğin şeyleri de koyuyor önüne ya. Yani Allah daha nasıl müsaade ediyor bu çarka? İnsan bazen hayret ediyor yani. Ama Allah mühlet veriyor. İmhal ediyor yani. İhmal etmez. Onun hesabını muhakkak soracak.
Ve ben bir defa bir yere gitmiştim bu manada. Sordum, ne yapıyorsunuz bunları daha sonra? Vallahi milletin alıp da yemediğini daha sonra çöpe döküyoruz. Çöpe, çöpe dökmek zorundayız diyor adam. Nasıl bir çark arkadaşlar? O nimetin sahibi olan Allah buna müsaade eder mi? Bütün kainat fabrikasını bir yıl boyunca Allah çalıştıracak. Zeytin üretecek. O zeytinin sadece yüzüne bakacaksın. Nedir? Güya bir zengin sofra bulunsun. Ondan sonra onu çöpe atacaksın. Ve subhanallah. Onun için mesela dönüp dolaşıp yine arkadaşlar bizde bitiyor. Sen muktesit oldun mu kanaatkar olursun. Kanaatkar oldun mu Allah sana bereket verir. Tersi, sen müsrif oldun mu kanaatsiz olursun. Kanaatsiz olduktan sonra da bereket kalkar ve gider. İktisatsızlık ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede müşahede ettim. Burasını özellikle iyi bir dinleyelim arkadaşlar. Yani giderken bir aldığımız ders olarak bunu her yerde lütfen mümkünse anlatalım. Bakın. İktisatsızlık ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede müşahede ettim. Şöyle ki, ben dokuz sene evvel mübarek bir şehre geldim. dokuz sene evvel. Kış münasebetiyle o şehrin menabi servetini göremedim. Kış olduğu için servet kaynaklarını göremedim o şehrin. Yani bağlarını, bahçelerini, tarlalarını. Allah rahmet etsin, oranın müftüsü birkaç defa bana dedi. Ahalimiz fakirdir. Bu söz benim rıkkatime dokundu, şefkatime dokundu. Yani fakir bir millet. Ondan sonra devamlı öyle onlara şefkatim geldi. beş altı sene sonraya kadar daima o şehir ahalisine acıyordum. sekiz sene sonra yazın yine o şehre geldim. Bağlarına baktım. Merhum müftünün sözü hatırıma geldi. Ve subhanallah dedim. Bu bağların mahsulatı şehrin hacetinin, ihtiyaçlarının pek fevkindedir. Yani şehrin ihtiyaç duyacağı yiyecek ve gıda namına ne varsa çok çok daha fazla buradan ürün çıkıyor. Bu şehir ahalisi pek çok zengin olmak lazım gelir. Hayret ettim. Şu ifade bakın. Beni aldatmayan ve hakikatlerinin derkinde, anlaşılmasında bir rehberim olan bir hatırayı hakikatle anladım. İktisatsızlık ve israf yüzünden bereket kalkmış ki, iktisatsızlık ve israf yüzünden bereket kalkmış ki, o kadar menabi servetle beraber o merhum müftü ahalimiz fakirdir diyor. Gördünüz mü şimdi? Şehrin ürünleri ihtiyacından çok çok daha fazla olduğunu gördüm diyor.
Bu şehir fevkalade zengin olmak icap eder bununla. Sonra bir hakikat zihnime geldi, kalbime geldi. Beni hiç aldatmayan bir hakikat. İsraf yüzünden, iktisatsızlık yüzünden Allah bereketi o şehirden kaldırmış. Bundan dolayı onların ihtiyaçlarının çok daha fazlası olan o mal onlara artık kafi gelmemeye başladı. Arkadaşlar bakın, acıyarak bir şey söyleyeceğim ben. Yani içim yanarak söyleyeceğim. Bizim evin ihtiyacı iki ekmek iken üç tane alıp bir ekmeği çöpe atan bir millet olmuşsak sakın bereket beklemeyelim. Buna ne yüzümüz var ne hakkımız var. Bir Müslüman ülke Allah'ın nimeti olan şöyle bir ekmeği ihtiyacı iki tane olduğunu bildiği halde üç tane alıp fazlasını ertesi gün yemeyip kullanmayıp onu çöpe atan bir mümin, bir Müslüman bereket beklemesin. Allah bereketini de aldı mı artık siz ekonomik kriz diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz. Böyle bir şey muhakkak gelecek. Toplum olarak gelmese de, bütün ülke çapında gelmese de senin evine gelecek. İki kere iki dört arkadaşlar. Bunun başka izahı yoktur. Muhakkak gelecek. Niye? Allah'ın nimetlerini istihkar ediyorsun da, hakaret ediyorsun da, değil mi? Sanki Allah bunu haşa boşuna yaratmış gibi bir mana veriyorsun da, Allah da o nimetine yaptığın hakaretten dolayı seni hakarete uğratacak. Benim param bana yetmez diyeceksin. Çocuklarımı geçindiremiyorum diyeceksin. İlahir. Evet, zekat vermek ve iktisat etmek malda bit tecrübe sebebi bereket olduğu gibi. Çok mühim. Ya. Zekat vermek ve iktisat etmek. Malda bit tecrübe sebebi bereket olduğu gibi israf etmek ile zekat vermemek sebebi ref'i bereket olduğuna hadsiz vakıat vardır. Bakın, zekat veren bir adamın bereketi olur. İktisat eden bir adamın bereketi olur. İktisat etmeyen bir adamın bereketi kalkar. Zekat vermeyen bir adamın bereketi kalkar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as-salavat.